Merhaba, bugün 20 Şubat 2026 Cuma, herkese iyi günler dileriz. Sizler için yabancı basının etkili ve seçkin gazetelerinden derlediğimiz haberleri sunmaya başlıyoruz. Hemen doğrudan Washington'a, ABD dış politikasında taşları yerinden oynatan o büyük toplantıya gidelim. ABD Başkanı Washington'da orijinal adıyla Board of Peace, yani yeni kurulan Barış Kurulu'nun ilk toplantısını gerçekleştirdi.
Evet, bu mekanın adı da çok yeni değişti.
Aynen öyle. Toplantının yapıldığı binanın adı kısa bir süre önce Donald J. Trump ABD Barış Enstitüsü olarak değiştirildi.
Raporlar bu yeni kurulun amacının Birleşmiş Milletleri adeta gözetlemek olduğunu söylüyor. Hatta sadece BM'de değil, ABD'nin Dünya Sağlık Örgütü'ne oldukça maliyetli bir alternatif kurmayı da masada tuttuğu belirtiliyor.
Sistemden tamamen umudu kesmenin işaretidir. ABD yönetimi artık küresel kurumları içeriden reforme etmekle uğraşmak yerine doğrudan kendi kurallarını koyduğu paralel alternatif yapılar inşa etmeyi seçiyor. Bu da İkinci Dünya Savaşı'ndan beri süregelen diplomatik mimarinin kökünden sarsılması demek.
Bu sarsıntının ilk büyük test alanı da Gazze olacak gibi görünüyor. Çünkü toplantının ana gündemi Gazze'nin yeniden inşasıydı. Ortada inanılmaz, yani devasa rakamlar uçuşuyor. 10 milyar doları ABD'den olmak üzere diğer ülkelerden 7 milyar dolarlık taahhüt geldi.
Suudi Arabistan'ın da bir sözü var orada.
Evet, Suudi Arabistan da buna eşdeğer bir katkı vereceğini duyurdu. Uzmanlar projenin toplamda 50 milyar dolara mal olacağını ve 100 bin yeni evin inşa edileceğini öngörüyor. Fakat asıl ilginç olan belgelerde sürekli bir alternatif güvenli topluluklar konseptinden bahsedilmesi. Bu ifade tam olarak ne anlama geliyor? Etrafı çevrili, sürekli gözetim altında tutulan yeni yaşam alanları mı kastediliyor?
Tam da o noktada kavramların içi boşalıyor açıkçası. Alternatif güvenli topluluklar kağıt üzerinde kulağa harika gelebilir ama sahadaki analistlerin uyarılarına bakarsak bu devasa fonlar şu an sadece birer rüyadan ibaret. Bakın, ortada hala silahlı bir Hamas gerçeği var.
Kesinlikle.
Siyasi taahhütler havada uçuşurken askeri analistler savaşın aslında bitmediğini, sadece taktiksel olarak yavaşladığını ve çatışmaların haftalar içinde tekrar şiddetlenebileceğini açıkça raporluyorlar.
Sahadaki o gerçeklik zaten yavaş yavaş araştırmalara da yansımaya başladı. Okuduğumuz son veriler savaşın ilk 15-16 aylık dönemindeki Gazze ölü sayısının resmi olarak bildirilenden çok daha yüksek olduğunu ortaya koyuyor.
Bunun yanında Filistinli gazetecilerin sistematik olarak dövüldüğünü, aç bırakıldığını ve tecavüz dahil korkunç şiddet olaylarına maruz kaldığını belgeleyen yeni raporlar yayımlandı.
Bölgedeki tansiyon zaten sınırda.
Ve tüm bu gerilimin üzerine Ramazan'ın ilk gecesi İsrail polisinin Mescid-i Aksa'ya baskın düzenleyip cami imamını tutukladığı haberi geldi. Bölgedeki kutsal mekanların yönetimini Ürdün vakıflarına bırakan o meşhur 60 yıllık ibadet anlaşması fiilen çökmüş durumda.
Şöyle ki, Mescid-i Aksa gibi kutsal mekanların statükosu Orta Doğu'nun fay hattıdır. Bu 60 yıllık uzlaşının çökmesi sadece İsrail ve Filistin arasında değil, tüm İslam dünyasıyla olan ilişkilerde yeni bir patlayıcı madde işlevi görecektir. Tarih bize bu tür ihlallerin her zaman çok daha geniş çaplı krizlerin kıvılcımı olduğu gösteriyor.
O kıvılcımlardan biri hemen doğuda, İran cephesinde parlıyor zaten. ABD Başkanı yeni bir nükleer anlaşma yapması için İran'a 10 ila 15 günlük çok net bir süre verdi. Aksi takdirde kendi ifadesiyle kötü şeylerin olacağını duyurdu.
Ciddi bir ultimatom bu.
Öyle. ABD'nin Orta Doğu'daki askeri yığına devasa boyutlara ulaşmış durumda. Ancak tam bu saldırı gücü şekillenirken İngiltere Başbakanı Starmer'dan beklenmedik bir fren geldi. İngiltere, ABD'nin olası bir İran saldırısı için Diego Garcia'daki Kraliyet Hava Kuvvetleri üslerini kullanmasını engelledi. Dinleyicilerimiz için kısa bir not düşelim. Hint Okyanusu'ndaki bu üs, ABD'nin ağır bombardıman uçaklarını Orta Doğu'ya sevk etmesi için hayati önem taşıyan stratejik bir nokta.
İngiltere'nin bu reddi, ABD karar alıcılarını çok ciddi bir stratejik açmazla baş başa bırakıyor. Pentagon şu anda İran'ın nükleer tesislerine yönelik kısıtlı, noktasal bir hava saldırısı mı yapmalı, yoksa doğrudan rejimi devirmeye yönelik geniş çaplı bir senaryoya mı geçmeli tartışmasını yürütüyor. En yakın müttefiklerin bile üs kullandırmaktan kaçınması, böylesi bir askeri operasyonun küresel güvenlik ve enerji piyasalarına vereceği zarardan ne kadar korktuklarının tarafsız bir göstergesi.
Epstein skandalına geçelim. Çünkü burada tam anlamıyla yeni bir şok dalgası var.
Gerçekten akıl almaz detaylar çıkıyor ortaya.
Eski Prens Andrew, yani Andrew Mountbatten Windsor, görevi kötüye kullanma ve tecavüz şüphesiyle Norfolk'taki Sandringham malikanesi sınırları içindeki Wood Farm'a sabah saatlerinde yapılan bir polis baskınıyla tutuklandı. Kral Charles hemen hukuk kendi yolunu bulmalı diyerek araya mesafe koydu. Mağdur Virginia Giuffre'nin ailesi ise adaletin yerini bulduğuna dair bir bildiri yayınladı.
İşin magazin boyutunu çoktan aştı bu olay.
Kesinlikle çok daha büyük bir finansal bomba var. Prens'in baş danışmanının milyarlarca dolar borçla iflas eden Çinli gayrimenkul devi Evergrande ile gizli bir anlaşma yaptığı ve 20 milyon sterlin değerinde bir paravan şirket kurduğu ortaya çıktı.
O paravan şirket detayı bütün bu Epstein sarmalının temelindeki mekanizmayı ifşa ediyor aslında. Mesele sadece zengin ve nüfuzlu kişilerin karıştığı bireysel suçlar değil. Ortada uluslararası sermayenin, kraliyet ailelerinin ve devasa iflasların iç içe geçtiği sistematik bir aklama ve nüfus ticareti ağı var.
Kurulan ağın genişliği gerçekten inanılmaz boyutlarda. Sizler için derlediğimiz dosyalar birbirini hiç tanımayan insanların nasıl aynı merkeze bağlandığını gösteriyor. Mesela ünlü yapay zeka araştırmacısı Ben Goertzel'in araştırma fonu bulmak için Epstein'a adeta kur yaptığı e-postalar sızdı. Bu maillerin içinde Elon Musk, Richard Branson ve Reid Hoffman gibi teknoloji devlerinin isimleri geçiyor.
Yankıları çok sert oldu teknoloji dünyasında.
Skandalın yankısı o kadar büyük ki Bill Gates Hindistan'da katılacağı çok önemli bir konuşmayı sadece bu tartışmalar yüzünden iptal etmek zorunda kaldı. Daha da şok edici olanı bu ağın en tepe elitlerden en alt kademedeki devlet memurlarına kadar inmesi. Epstein'in Amerikan Gümrük ve Sınır Muhafaza memurları Hale ve Samuel ile olan mesajlaşmaları inceleniyor şu an.
Sınır muhafaza memurları mı? Bu güvenlik zafiyetinin çok ötesinde bir durum. Bir milyarder neden sıradan gümrük memurlarıyla kişisel bir ilişki geliştirsin?
Mesajları okusanız inanamazsınız. Epstein bu memurlara Brooklynli çocuklar diyerek inanılmaz bir samimiyet kurmuş. Evlerine özel Noel hediyeleri göndermiş ve hatta özel adasına davet etmiş. ABD'de bu durum şu an devasa bir soruşturma konusu. Ve kurumların bu bağlardan kurtulması da öyle kolay olmuyor.
Harvard örneğindeki gibi.
Aynen öyle. Harvard Üniversitesi, Epstein ile tüm bağlarını kestiğini yıllar önce açıklamıştı. Ancak sızan yeni e-postalar, ünlü genetikçi George Church ve biyolog Martin Nowak üzerinden Epstein'in üniversitedeki etkisinin yıllarca gizlice devam ettiğini kanıtlıyor. Finans dünyasında da benzer bir durum var. Küresel yatırım devi Schwab'ın, Epstein tutuklanmadan sadece birkaç gün önce Fas'ın Marrakeş kentinde devasa bir saray için Bin Enhakil isimli bu mülk için tam 27,7 milyon dolar transfer ettiği belgelendi.
Gümrük memurlarından Fas'taki saraylara, oradan Harvard laboratuvarlarına uzanan bir hat var ortada. Bu veriler ışığında kurumsal dokunulmazlığın nasıl satın alındığını çok net görüyoruz. Sistemin tüm kilit noktaları paranın ve imtiyazın gücüyle adeta felç edilmiş.
Ayı soruşturmayı yıllar sonra yeniden açtı. Eğitim dünyasında Haverford Koleji'nde Epstein'le bağlantılı bir bağışçı olan Lutnick'in adını taşıyan kütüphanenin isminin değiştirilmesi için çağrılar büyüyor.
Ve hukuki boyutta Epstein mağdurlarının açtığı toplu davada mülk yönetiminin 35 milyon dolarlık bir uzlaşmayı nihayet kabul ettiğini görüyoruz.
Tüm bu süreçlerin aynı anda patlaması artık örtbas edilemeyecek bir eşiğin aşıldığını gösteriyor. Bilim, siyaset ve finans üçgenindeki bu zehirli ilişkiler ağı muhtemelen daha yıllarca çözülmeye devam edecek.
O çözülme halini ABD iç siyasetinde de çok net gözlemliyoruz. Washington'da kurumlar arası gerilim absürt boyutlara ulaştı. ABD Başkanı eski Başkan Obama'yı uzaylılar hakkında gizli bilgi sızdırmakla suçladı ve hükümetin elindeki tüm UFO ve uzaylı dosyalarını derhal kamuoyuna açıklaması için resmi talimat verdi.
Siyasi söylemin UFO iddialarına kadar kayması, aslında dikkati başka yöne çekme stratejisi olabileceği gibi, devletin gizli bilgi tekeline kimin sahip olduğu üzerinden yürüyen çok daha derin bir güç savaşının da yansıması.
O güç savaşı semboller üzerinden de yürütülüyor. Adalet Bakanlığı gibi bağımsız olması gereken bir kurumun binasına ABD Başkanı'nın devasa bir afişi asıldı ve bu ciddi bir kurumsal kriz yarattı. Semboller demişken Arlington mezarlığına yapılması planlanan yaklaşık 76 metre yüksekliğindeki devasa tak için Gaziler dava açtı. Gaziler bu yapının o tarihi mezarlığın manzarasına hakaret olduğunu savunuyor.
Washington'da sular hiç durulmuyor anlaşılan.
Kabinede de skandallar bitmiyor zaten. Çalışma Bakanı'nın eşi bir cinsel saldırı soruşturması geçiriyor. Temsilciler Meclisi üyesi Tony Gonzales'in kendini ateşe veren bir asistanla ilişkisi olduğunun iddia edilmesi siyaseti derinden sarstı. Ayrıca Federal İletişim Kurulu FCC, eşit süre kuralını bahane ederek ABC kanalının ünlü The View programı hakkında soruşturma başlattı.
Saydığınız her bir olay, idari ve yargısal süreçlerin, medya denetiminin ve hatta ulusal anıtların bile günlük politikanın birer silahı haline geldiğini kanıtlıyor. Geleneksel bürokrasi paramparça oluyor.
Bürokrasinin işleyişindeki o bozulmayı kurumsal adımlarda da net bir şekilde görüyoruz. Gazi İşleri Bakanlığı, gazilerin engelli maaşlarını kısıtlayan tartışmalı kuralı alelacele geri çekmek zorunda kaldı. Öte yandan FBI içinde çok tuhaf bir gelişme var. Bazı ajan adayları için güvenlik taraması prosedürlerinin azaltılması planlanıyor. İstihbaratın kalbinde güvenlik standartlarını düşürmek inanılmaz bir adım.
Tüm bu siyasi ve kurumsal kaosun arka planındaysa devasa bir ekonomik makina çalışmaya devam ediyor. Tarifeler ve ticaret verileri masaya yatırıldığında işler daha da karmaşıklaşıyor.
Ekonomide çok radikal hamleler var. ABD yönetimi Endonezya ile gümrük tarifelerini %19'a düşüren bir ticaret anlaşması imzaladı. Ancak uygulanan o agresif tarifelere rağmen 2025 yılı ABD mal ticareti açığında rekor kırılan bir yıl oldu.
Dahası ABD on yıllardır ilk kez Tayvan'dan Çin'den daha fazla ithalat yaptı.
Bu sadece bir istatistik değil. Küresel tedarik zincirlerinin nasıl zorla, siyasi baskıyla yeniden şekillendirildiğinin kanıtı. ABD açıkça üretim merkezlerini alternatif Asya ülkelerine kaydırmaya çalışıyor.
Fakat bu politikalar hukuki bir duvara çarpabilir. Yüksek Mahkemenin tarifelerin anayasaya uygunluğu hakkında vereceği çok kritik bir karar var önümüzde. İlginç olan, ABD yönetiminin sırf Japonya'dan gelecek yatırımları garanti altına almak için akıl almaz bir aceleyle hareket etmesi. Örneğin Ohio'da kurulacak bir doğal gaz santrali için SoftBank konsorsiyumuyla aceleyle bir anlaşma imzalanıyor. Yüksek Mahkeme kararı beklenirken neden bu acele?
Buna diplomaside sahada gerçeklik yaratmak denir. Olası bir aleyhte mahkeme kararı çıkmadan önce milyarlarca dolarlık betonu dökerek o politikayı geri dönülemez bir boyuta taşıyorlar.
Küresel arenaya baktığımızda o adaptasyon sürecinin bazen ülkeleri felakete sürüklediğini de görüyoruz. Güney Kore'de eski devlet başkanı Yoon Suk Yeol o kısa süren sıkı yönetim kararı nedeniyle isyan ve başkaldırı suçundan ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
Asya'nın en güçlü demokrasilerinden birinin eski liderinin bu sonu yaşaması, bölgedeki siyasi kırılganlığın da bir özeti.
Çatışma bölgelerinde o kırılganlık çoktan yerini yıkıma bırakmış durumda. Rusya ve Ukrayna cephesinde masaya gelen raporlar karamsar. Üst düzey Avrupalı casuslar ABD'nin bu yıl kalıcı bir barış anlaşması yapabileceğine şüpheyle yaklaşıyor. Üstelik Kremlin'in ABD başkanına 12 trilyon dolarlık devasa anlaşmalar vaat ettiği konuşuluyor. Raporlara göre Rus ordusu cephedeki asker açığını kapatmak için Kenya'dan 1000'den fazla kişiyi askere almış.
Savaşın sınırları Afrika'ya kadar uzanıyor yani.
Ve işin insani boyutu korkunç. Ukraynalı kadınların anlattığı sistematik cinsel şiddet hikayeleri kan dondurucu. Tecavüz sonucu doğan Yaroslav bebeğin hikayesi bu savaşın travmasını özetliyor. Tüm bunlar yaşanırken ABD içinde de sınır dışı politikaları sertleşiyor. Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Kurumu ICE, yeşil kartı olmayan mültecileri hızla sınır dışı etmeye başladı. Kamerun'da bu sınır dışı işlemlerine haber yapan 4 gazetecinin tutuklanması ve Minnesota'daki Metro Surge operasyonu büyük tartışma yaratıyor.
Sınırları kapatarak çözemeyeceğiniz bir rekabet var Doğu'da. Özellikle Çin ile olan teknolojik ve askeri gerilim çok kritik.
Teknoloji ve askeri rekabet konusunda Çin adeta vites büyütmüş durumda. Çin'in uzun menzilli hipersonik füze teknolojisinde özellikle JG-1000 modeliyle ABD'yi açıkça geride bıraktığı belirtiliyor.
Çin bu füzelerle güç gösterisi yaparken ABD'nin de Çin sınırlarına yakın bölgelerde MQ-9 dronlarının varlığını arttırması Pekin'i endişelendirdi.
Dünyanın en ünlü nörobilimcilerinden Arthur Kornert de Almanya'dan Çin'in teknoloji merkezi Shenzhen'e taşındı.
Siber dünyada da işler pek ABD'nin istediği gibi gitmiyor.
Gitmiyor, evet. Bizzat ABD hükümetinin kullandığı Ivanti VPN yazılımının Çin devlet destekli hackerları durduramadığı ortaya çıktı. Son olarak ABD'nin nadir toprak elementleri konusundaki Çin tekelini kırmasının 10 yıllar süreceği uyarısı yapıldı.
Tüm bu verileri yan yana koyduğumuzda askeri, siber ve teknolojik güç dengesinin yavaş ama kararlı bir şekilde doğuya kaydığına dair net bir resim çıkıyor ortaya. Geleceğin altyapısı deyince yapay zeka devlerindeki gelişmelere bakmamız lazım. Nvidia'nın OpenAI'ın devasa finansman turuna 30 milyar dolar yatırmaya yakın olduğu belirtiliyor. Hindistan'daki yapay zeka zirvesinde Sam Altman'la Dario Amodei arasında el sıkışma anında yaşanan tuhaf gerginlik çok konuşuldu. Aynı Hindistan'da veri merkezi sektörünün ısınmasıyla Reliance şirketinin yapay zekaya 110 milyar dolar yatırım yapacağı duyuruldu.
Çin pazarında da hareketlilik var.
Çinli dev Alibaba merakla beklenen Qwen 3.5 açık kaynak modelini yayınladı. Fakat Çinli yeşil enerji devleri bu akıl almaz yapay zeka patlamasının küresel elektrik ağını zorlayacağı uyarısında bulunuyor.
Yapay zekanın artık fiziksel bir enerji krizi olduğunu anlamaya başlıyoruz. Sunucuları soğutmak için ülkelerin elektrik şebekeleri yetersiz kalacak.
Şirketler devasa paralar harcarken Meta çalışanlarına verdiği hisse senedi ödüllerini ikinci kez kesti. Mark Zuckerberg çocukların ruh sağlığıyla ilgili davada ilk kez ifade verdi ve 18 uzmanın itirazına rağmen Instagram'daki güzellik filtrelerini kaldırmadı. Finans dünyasında ise özel kredi yani private credit endişeleri var. Blue Owl Capital bireysel yatırımcılara yönelik fonunda para çekme işlemlerini kalıcı olarak durdurdu ve 1.4 milyar dolarlık varlık sattı.
Bank of America'da kendi nakdinden 25 milyar doları bu işlemlere ayırdı.
Evet, bir yandan da Klarna'nın kötü kredi maliyetlerinin fırlamasıyla hisseleri %27 düştü.
Finans piyasalarındaki bu çalkantılar bize şunu söylüyor, kriz riskleri geleneksel bankaların dışında kimsenin denetlemediği o fonların içinde birikiyor.
Şimdi dinleyicilerimizi çok sıkmadan günün kalan önemli gelişmelerini radyo ritmiyle kısa bir turla aktaralım.
Moda dünyasında yeni kıyafetleri eskitme modası var. İnsanlar statü sembolü olarak LL Bean çantalarını zımparalıyor, Salomon ayakkabılarını kurutma makinesine atıyor ve kot pantolonlara Dremel aletiyle çizik atıyorlar.
Parayla deneyim satın almaya çalışıyorlar aslında.
Tıpta kalp sağlığı için ayak tırnaklarının ucunun durumu bilimsel bir metrik olarak kabul edildi ve 8 yeni alışkanlık açıklandı. Polisiye bir olayda dedektifler kaybolan Nancy Guthrie'nin kalp pilinden gelecek sinyalleri yakalamaya çalışıyor. Acı haberler de var. Tahoe bölgesindeki çığ felaketinde arkadaşlarıyla yürüyüş yapan iki kız kardeş trajik şekilde öldü. Grey's Anatomy yıldızı Eric Dane, ALS hastalığı nedeniyle 53 yaşında hayatını kaybetti.
Spor dünyasında da sürprizler var.
ABD kadın hokey takımı Kanada'yı uzatmalarda yenerek altın madalya aldı. Buz pateninde Alysa Liu altın kazandı. Sürat pateninde ise Çinli Ning 1500 metrede Batı'nın hakimiyetini kırdı. ABD içinden iki kısa haber: Washington'daki gizli bir mezarlığa gömülen siyahi çocuklar için yeni bir yasa tasarısı var ve ABD doğu yakasını güçlü bir nor'easter fırtınasının vurması bekleniyor.
Küresel arenadan da başlıkları toparlayalım isterseniz.
Hemen özetliyorum. Malezya'da 12 polis Çinli vatandaşların kripto paralarını çaldıkları için tutuklandı. Endonezya kahve zincirleri küresel pazara açılıyor. NASA Başkanı astronot uçuşundaki başarısızlık nedeniyle Boeing'i sert dille eleştirdi. İngiltere'de roket üreticisi Orbex çöktü. Lisa Nandy, Telegraph gazetesinin satışının önünü açtı. Sudan, El Faşir'deki olaylar BM tarafından soykırım olarak nitelendirildi. Bangladeş'te kadın milletvekili sayısı 25 yılın en düşük seviyesine indi. Fransa'da aşırı sağın yükselişine karşı Avrupa güvenlik duvarı arıyor ve Venezuela'da Maria Corina Machado'yu dışarıda bırakan tartışmalı af yasası onaylandı. Dosyalarımız bu şekilde.
Haber turunu bitirirken sizlere düşünmeniz için ufuk açıcı bir soru bırakmak istiyorum. Giyimden finansa, teknolojiden uluslararası ilişkilere kadar bugün duyduğunuz her şeyde ortak bir tema var: kontrol yanılsaması. İster yapay zeka modelleriyle dünyayı şekillendirmeye çalışan dev şirketler olsun, ister eski bir çantayı zımparalayarak ona yaşanmışlık katmaya çalışan bir tüketici, hepimiz gerçekliği kendi istediğimiz kalıba sokmaya çalışıyoruz. Peki, sızdırılan maillerin, iptal edilen konuşmaların ve gökyüzünde beliren dronların olduğu bu çağda, gerçeğin kendisi de giderek sentetik bir filtreye dönüşmüyor mu?
Haberleri bizden dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz. Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.